Merhabalar, ismim Ahmet Güngör. Türk Traktör'de İş Makineleri Ürün Pazarlama Uzmanı olarak görev alıyorum. Bugün sizlere kısaca Case İş Makinelerinin yeni ürünü olan 50 ton paletli ekskavatör CX500C hakkında kısa bilgilendirmelerde bulunacağım. CX500C gücünü 9.8 litrelik motor hacmine sahip 362 beygir motor gücü üretebilen güvenilir Isuzu motorlardan alıyor. Common Rail elektronik yakıt enjeksiyon sistemine sahip, turbo intercooler hava emiş sistemine sahip olan bu motorlarda yüksek performans, düşük yakıt tüketimiyle elde edilebiliyor. CX500C üzerinde otomatik rölanti sistemi standart olarak bulunuyor. Otomatik rölanti sistemi sayesinde makine operatörün joystick hareketlerini sürekli kontrol ediyor. Operatör joystick hareketlerini bıraktığı anda motor devri otomatik olarak rölanti konumuna geri dönüyor ve yakıt tasarrufu daha da artıyor. Otomatik rölanti sistemine ek olarak otomatik motor durdurma fonksiyonu da bu makinede standart olarak bulunuyor. Operatör makineyi terk ettikten belirli bir süre sonra makine motoru otomatik olarak stop konumuna getiriyor. CX500C hidrolik sistemi 2 adet değişken debili pistonlu pompa ile besleniyor. Bu 2 adet değişken debili pistonlu pompa sisteme toplamda dakikada 800 litrelik bir yağ akışı sağlıyor. CX500C Case akıllı hidrolik sistemi ile donatılmıştır. Case akıllı hidrolik sistemi sayesinde 4 adet hidrolik ekonomi fonksiyonu kazı performansı esnasında makineye ekstra yakıt tasarrufu sağlıyor. Bom ve arm yapısı güçlendirilmiş ağır hizmet tipi olarak tasarlanmış ve üretilmiştir. Makine üzerinde standart olarak 3.2 metreküplük kaya kovası ile sunuyoruz. Bom ve arm yapısı içerisinde güçlendirilmiş saç plakalar kullanılıyor ve kazı esnasında bom ve arma gelen burulma dirençlerinin önüne geçiyor. Bom ve arm yapısı üzerinde EMS burçlar kullanılıyor. EMS burçlar pirinç malzemeden üretiliyor. Pirinç malzeme üzerinde katı yağlayıcı malzemeler kullanılıyor ve doğal olarak pim burç içerisinde hareket ederken katı yağlayıcı malzeme sürekli olarak pimi yağlıyor ve kesinlikle sürtünme, aşınma gibi problemlerle karşılaşılmıyor. CX500C palet koruma sistemi tam koruma olarak sunuluyor. Bu sayede mermer ocakları, taş ocakları gibi zorlu çalışma şartlarında palet koruması maksimum seviyede tutuluyor. Palet ömrü uzuyor. CX500C Türkiye pazarına seviye 2 koruma sistemi ile birlikte sunuluyor. Seviye 2 koruma sistemi içerisinde kabin üzerinde ekstra bir koruma ızgarası bulunuyor. Bu sayede tehlikeli çalışma şartlarında dahi operatör güvenliği maksimum seviyede tutuluyor. CX500C kabini konforlu teknolojik özelliklere sahip 5.7 inçlik LED renkli bir ekran operatörü karşılıyor. Makine üzerinde geri görüş ve sağ yan görüş kameraları standart olarak sunuluyor. Operatör geniş ekran üzerinden sürekli olarak çalışma sahasını kontrol edebilir ve çalışma sahasına tam hakimiyet sağlayabilir. Yeni ürünümüz CX500C ve geniş ürün yelpazemiz hakkında daha detaylı bilgi almak isteyen kullanıcılarımızı bizimle iletişime geçmeye bekliyoruz.